ların geleneksel bayramı yani yeni yılımız 22. Navruz 22. Mart günü nasıl geçiyor? Onun hakkında vlog çekeceğim. Şeker atıyorlar şu an. Şeker atıyorlar. Şeker atıyorlar. Oy var böyle? Orada kuyunu götürüyorlar. Kim kaç kere daha çok yapacak? O kazanacak. Ay, Ay o bir nedir ya? geldik. Bakıyoruz eşyalara <laughs> falan. Manikürüm bakın ne kadar güzel değil mi? Bize Biz de şu Navruz köşe diyoruz. E, çorbası, Navruz çorbası getirdiler. Şöyle. Bir de su. iftar için. Bir de şey, e, tatlılar getirdiler. E, ve bu şu şalap. Kazakça. Böyle. Burada şunlar. Hepsi bedavaya geldi. <laughs> Bu arada tabi <laughs> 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 çok güzel <laughs> ya. Çok <gülüyor>